Evet arkadaşlar, şu an Uludağ vlog çekeceğiz. Yanımızda kimler var biliyor musunuz? Ece.
Ben varım.
Vallahi gözükmüyor. Ece. Ecrin. Erva. Ceylin. Tuana. Zehra. Aslı. Evet, e, birazcık geç başladım çünkü vlog çekmeyi unuttum. Ben bugün full sabahladım. Sabah onda kalktım. Hiç uyumadım. Devam edeceğiz. Böyle inşallah bayılmam yolun sonunda. Öylele. Evet, şu an Sakarya'dayız. Ay, Sakarya mıydık? Neredeyiz? Ha, Kocaeli'deyiz, pardon. Şu an Kocaeli'deyiz. Gidiyoruz hala. Köpek gibi uykum var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok büyük. Günaydın arkadaşlar. Neredeyiz bilmiyoruz. Uyumuşum. Ece de uyumuş. Şu an kalktım. Günaydın Ece. Boynum var çok fena tutulmuş. Köpek gibi uykum var. Uyuyacağım.
Ne kadar kaldı demiş o?
Aslı hocam selam verebilir misiniz? Selam verebilir misiniz?
Selam.
Tamamdır. Herkes burada.
Çıktım çıktı yine artık ben yayan yürüyeyim.
Rüzgar.
Ay yere bakın.
Allah iki saattir bak şu Tuana. Nerede Tuana? Şu. İki saattir ineklere bakın, atlara bakın, şuna bakın. Deyip deyip duruyor.
Gidiyor inek yiyeceği şey at yiyecek.
Aynı kardeşim oldu ya. Aynen öyle. İneğe at diyor, ata inek diyor ya.
Ece.
Ay. Şu konuşan adam bir başladı susmuyor. Çok boş şeyler anlatıyor. Sigara böreği falan hakkında anlamıyoruz. Anlıyor musun sen Ece adamı?
Hayır anlamıyorum.
Erva artık dayanamıyor, diyor ki sus, kol bastı oynayacağım. Peki. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bursa'ya doğru çıkıyoruz. Düşmeden bu yılı tamamlarsak ödül bize.
Topuklarım var, topuklarım var.
Bak bak bak. Ben size Ya şapşik.
Abi, YouTube videomu selam söylemek ister misin?
İsterim tabii. Merhaba arkadaşlar.
on dört takipçim var.
Mutlaka gelin görün. <laughs> Süper.
On takipçim var.
Selamlar.
Evet, şimdi geldik. Şöyle bir mekan. Size daha ayrıntılı olarak çekeceğim. Şimdi biz kahvaltı etmeye geldik ama kahvaltı olarak sadece ne var? Şimdi size gösteriyorum. Kahvaltı olarak bu ne?
Serkan abi ne yapıyorsun?
Serkan abi.
Serkan abi çeker. <laughs> Şimdi bu bir tane sanırım reçel. Bu da reçel. Zeytin. Domates, salatalık.
Seren ne yapıyorsun rezil kepaze?
Peynir tabağı. Bu ne?
Şey zeytin var.
Neyse öyle bir şey.
Zeytin, zeytinse ben.
Tereyağı.
Zeytin.
Bu da kaymak sanırım. Bu da salça.
Yeşil zeytin var bak.
Bal. Bir de yeşil zeytin var. Bir de ekmek, bir de Tuana.
Bir de ben.
Evet.
Ha Seren YouTube'a atacak.
Bir de Ece var. Bir de tanımadığımız yabancı insan. Seni göstermiyorum, merak etme. Neyse sadece bunlar var. Başka hiçbir şey yok.
Seren de masum masum bekliyor. Bana şey gelecek. Evet evet ben de tam kahvaltı dedik. Evet yok yok aynen kanka bu yaptı.
Bir şey söyleyeceğim. Ben beğenmedim. <laughs>
Babamın evinde <laughs> beğenmedim de.
Eksi bir.
Ben eksi on veririm buna.
Ben de kanka. O, iyi bak ilk defa dedim ki okul parayı kıymış. Dedim.
Kıyma.
Gene kahvaltıya bak. Neyse bir de başka ne diyeceğim. Bunlar böyle gelse acaba İskender nasıl gelecek?
Sadece yoğurt ekmek.
Plastik kapta.
Yoğurt ekmek sadece.
Diyeceğim, çok özür dilerim. Bak çok özür diliyorum. Ee, ben kamerayı kapattıktan sonra arkadaşlar neler neler gelmeye başladı. Çay geldi.
Senden nefret ediyorum.
Sigara böyle geldi. Şimdi adam yumurta çağırıyor. Orada da peynir topları var. Çok özür diliyorum. Bu işletme çok güzel. Ben buraya alta linki koyacağım. <laughs> Ece beğendin mi?
Senden nefret ettiğim
Ben.
Tuana beğendin mi?
Kurban olun bunları.
Tanımadım kız beğendin mi? Çekebilir miyim? Beğendin mi? Tamam. Ya biliyor musunuz? Adamlar çok fazla çalıştığı için şu an Tuana şu an vicdan azabı çekiyor. Ve diyor ki gidip ben de yardım edeyim mi onlara, çok mallaştı bu ya, bir mallaştı.
Ama bak. Latte falan söyleyeyim mi?
Yazık.
Şimdi e, turumuzdaki abi darlama vakti. Bir dakika.
Abi çapada
<laughs> Abi şimdiki hedefimiz neresi?
E siz bitirdiniz şimdi, ben size ne gezdireyim? Ha canım. Şimdi nereye gideceğiz? Dünyanın en dar sokağı ya da aralığı olan Cin Aralığı sokağa gideceğiz. Az yukarıda.
Necine?
Cin olarak da ben varım.
Evet.
Cine, necine, necine?
Vallahi işte göreceğiz bakalım üç harfler orada mı değil mi?
Babaannemin cini.
Ben büyücüyüm biliyor musun abi?
Öyle mi?
Babaannemin cini.
Ha. Witchcraft.
Babaannemin arkadaşlarından geldim.
Manit.
Babaannemin ortak arkadaşları falan. Abi ben iyi anlaşırım.
Olabilir.
Ben Umre'den yeni geldim.
Abi biliyor musun?
Neyi?
Ben sırf manitamın e, rüyasına girebilmek için büyü yaptım ona.
Vay. Arkadaşımız witch.
Ben büyüden otuz bin lira kazandım.
Orta çağda olsa yakarlar bunu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hem de kızılım. Hem de kızılım.
Evet.
Selam. Bir dakika Özbek arkadaşlara dedim merhaba.
<laughs> Merhaba.
YouTube'a ekleyeceğim.
İnşallah.
Peki destesi de budur.
<laughs>
Serbest alanda gelebilirsiniz. Ben size bir iki yer göstereyim sonra bırakacağım.
Serbest zaman ne kadar olacak?
elli dakika olur yeter ya. Hadi gelin bakalım.
Oh iyi iyi güzel.
Uludağ'a ne zaman gideceğiz? Buradan sonra.
Bir nefes al, bir şey olmaz.
Sana ben de çarparım.
Derin bir nefes al.
Ben şu an söylüyorum.
Ecrin.
Fatih indirin.
Tut beni şöyle, çek beni şöyle söylüyorken.
Sorry evet.
Sadece elimi tut, sadece elimi çek. <laughs> Kas, Ece kas, Ece kas.
Kasıyorum.
Dilek. Evet Ece, sen ne dileyeceksin?
Ben Miraç'ta bizim evlenmemizi dileyeceğim arkadaşlar.
Tuana ne dileyeceksin? Erva ne dileyeceksin?
Ümre.
Benim ne dileyeceğim belli arkadaşlar.
Umre'deki. Umre'deki. Umre'deki.
Ben de Berke ile güzel ve düzgün bir ilişki dileyeceğim. Yıllarca sürebilecek. Neyse. Yürüyoruz şimdi. Evet, şimdi cin aralığına giriyoruz.
Görünüyor evet. Söyledik de o yüzden. Buraya kadar gelmiş Yunan birlikleri bizim e, Türk köylerimizi buraya kadar kovalamışlar.
Fincanlar çok güzel.
Sokağın başından gelen birlikler
Kanka ben az önce oradaki
Gelecekte istemen de yaparsın değil mi Eylül?
e, kaçış yok.
Ne?
Ya bu
Gelecekte istemen de yaparsın değil mi?
Ben Taha'ya yapacağım.
Yapacağım.
Beni de çek, ben Taha'ya yapacağım.
Ben ben de Burak'a yapacağım. Ben Selen'e yapacağım.
e, ismi buradan Cin Aralığı ismi
Sen gerçekten.
Canımsın.
Teşekkürler.
e, sokağıdır bu arada.
Mememe dokunuyor.
Ay, omzuna dokunacak.
Duru niye yok ya?
Bir insanın şişmansanız gerçi birazcık benim gibi göbek tabii geçebilirsiniz. Biraz zor geçeceği efsaneye göre bir dönem e, burada bir inek sıkıştığı söyleniyor.
Burada mı?
İnek ha?
Burada mı direkt tutacağız?
Yani tutabilirsiniz evet. İnanışa bağlı. Buradan tutun bakın nefesi. Burada arkadan
Direkt tutuyorum şu an.
Peki her şeyde niye C S G O yazıyor?
Valorant var mı?
Valorant yok. Aa, atlı karınca.
O yüzden hep beni çekebilirsin.
Bin, bin selam. Erva bunu boyayalım mı? O ne? Kaç abonen var? Oha, o falan. Kaç abonen var? Boyama.
Kaç abonem var?
on dört.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Çekilebiliriz.
Influencer.
Tamam.
Tamam çık. Selena Özel.
Evet, bir, bir fanımı buldum. Merhaba fanım.
Ünlü. Ben ne ara bu kadar ünlü oldum bilmiyorum.
Öpüyorum seni. Oğlum bilmiyorum. Hadi beraber çekin. Birisi tutsun şunu.
hediyelik eşya da var. Fotoğraf da Çekebileceğiniz ortam da müsait. Merhaba abicim.
Ben ne ara bu kadar ünlü oldum bilmiyorum.
Günaydın.
Takipçilerim evimi bastı.
Burada sokak var, orada yapalım.
Tamam.
Abi burada Bur Bursa gazozu içer miyiz?
Buradan yukarıda arkadaşlar Uludağ'ın artık e, başlangıç noktası, etekleri ve yukarıda bir e, hamam yer alıyor. Biz buradan aşağıya doğru ineceğiz. Normalde bahar aylarında eriyen kar suları şuradan şarıl şarıl çok güzel bir e, hem dekor oluşturuyor hem de bir görsel şölen oluşturuyor.
Buradayım.
E, biz de şimdi bu sokaktan aşağı doğru ineceğiz. Burası zaten aşağıya doğru devam ediyor. Yani buradan yukarıda çok fazla bir şey kalmadı.
Çıkıyoruz biz artık öyle inmeyelim.
Bitti. Son.
Burası son. Abi.
Burası son zirve nokta. Şimdi aşağıya doğru devam edeceğiz.
Abi Bursa gazozu içelim.
İçin gelin.
Nerede sokağı gördüm.
Ne gördün? Lan ondan geçeli kaç dakika oldu?
İşte.
Abi Bursa gazozu içelim. Ne zaman
Ya elli dakika sonra diyorum ya.
Uludağ bir saat var.
Abi, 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 abi de artık ben burayı kırpacağım.
Heh. Ne yapacaksın?
Bir saat serbest
Diyeceksin ya şey, e, buraya kadar çarpılmadan geldik diye.
Çeki, çeki gülüşü yapalım. <laughs>
<laughs>
Alacaklarımız var ama oradan.
Nereden? Tamam, alabilirsiniz. Serbest hemen bırakacağım şimdi. <clears throat> Benim lakap Batman bu arada.
Ne?
Batman. Çocukluğumdan beri çok severim. Çok severim bu arada. Var var. Şehir merkezinde de alabilirsiniz. Burada şimdi aşağı doğru giderken e, sağlı sollu şeylerden de alabilirsiniz, tezgahlardan. Teyzelerle muhabbet edin. Eğer e, seven varsa tarhanası güzeldir.
Gazozu diyorum.
Niye be? Güzeldir tarhana.
Sen, sen de kes şu videoyu.
Abla merhaba.
Organik ürünlerden alabilirsiniz. Günaydınlar, hayırlı işler. Bakın ada çayıdır, limon şeyidir, e, çeşitli organik ürünler. Çay demlersiniz, sakinleştirici, yatıştırıcı. <laughs>
Papatya tarlası yesem sakinleşmem ben abi. Valla abi babama bunun tamamını alsa bile sakinleşmez.
Niye?
Ba bana da babamdan geçti zaten sınır.
Bak alış sirkeleri mesela, elma sirkesi, doğal organik.
Ama para.
Günaydın, hayırlı işler. Ne var ne yok? Çok şükür valla. Bal mal eyvallah. Bal almak isteyen varsa bakın farklı çakıdır vesaire, tesbih, hediyelik eşya alabilirsiniz buralardan.
Ben şimdi mesela oraya nasıl gidilir unuttum.
İki yolu var oranın.
Ben götürürüm seni Nur.
Bir, bir gönül gözünü takip edeceksin böyle nereye götürürse. <laughs> Yüreğinin götürdüğü yere cinler, cinleri takip edeceksin.
Bir de cinleri.
Evet. Ederim.
Ya da onun dışında kestirme gidelim dersen buradan da çıkabilirsin.
Adı üstünde üç.
Cin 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 cin.
Nur sanırım korkuyor.
Korkuyor musun?
Abi bir çekiliş yap da korksun daha fazla.
Abi bunlar korkak daha çok bağıracak.
Ama bu karanlıkta ve şeyde olacak. Yok be. Korkar mı anne?
Kim korkuyor?
Biliyor musun?
Nur.
Bunlar Allah'tan başka kimseden
Nazlıcan gibi korkuyor.
Arkadaşlar şimdi bizim başımızdan neler neler geçti. Bu şapkayı görüyorsunuz değil mi? Bu şapka beş yüz T L'ydi. Ben dedim ki abi bu, ben bu şapkaya beş yüz lira vermem dedim. Neyse abi dedi ki sen beş yüz liradan daha ucuzunu bul, pardon dört yüz liradan daha ucuzunu bul. Ben sana bunu beleşe vereceğim dedi. Biz de gittik Trendyol'dan üç yüz seksene bulduk. Sonra abi dedi ki yirmi liranın lafı mı olur falan filan yaptı. Sana direkt üç yüze bırakırım dedi. Ben dedim ki abi öyle olmaz. Sen dedin ki beleşe vereceğim dedin.
Kaptanım soğutalım biraz dostlarım.
Ondan sonra pazarlık falan filan yaptık.
Şöyle üşütelim biraz.
Ve ben bu şapkayı beleşe aldım. beş yüz liradan beleşe aldım.
Değil mi?
Neyse arkadaşlar şimdi oradan çeyizime bir şey aldım Bursa'dan. Çok güzel bir şey. Fincan takımıma bakın. Çilekli. Öyle. Aslında bir de e, şey takımı vardı da. Adını unuttum. Bir tane tabak vardı. Onu almadım. Şu an çok pişmanım ama almadığıma. Evet arkadaşlar hala yoldayız bu arada. Ee, Tuana'nın midesi bulanıyor ama hala kusmuyor. Ben de anlamıyorum nedenini. Ece bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Artık Tuana kusmazsa ben kusacağım.
Ece birbirimizin üzerine kusalım mı?
Ay.
Kusacağım. Arkadaşlar hani derler ya, mahalle yanarken orospu saçını sararmış. Şu an Ecrin tam olarak o. Tuana öğürmekten ölüyor. Ve Ecrin sadece dans ediyor. Yani şu. Ecrin dansı sadece şu. Anlamıyorum bu kız ne yapmaya çalışıyor?
Abi vallahi. Hoca dur dur. Aşkım o hoparlör sen gel benim abla.
Arkadaşlar şu an durum güncellemesi yapıyorum. Sanırım ben donarak öleceğim. Yüzüm bakın kıpkırmızı olmuş. Her şey burada ve benim getirmemi istiyorlar. Orada bekliyorlar beni. Ben nasıl getirebilirim ya? Donuyorum, donuyorum. Evet şimdi içiyoruz.
Bir buçuk su bardağı şeker.
Donuyorum, donuyorum, donuyorum. Şu an benim götüm uyuştu. Ellerimi hissetmiyorum. Bacaklarım da uyuşmaya başladı.
Bir, hemen sağ tarafa yukarı bakarsanız Tophane dediğimiz şehri kuşatmış ama fethedememiş.
Yine kila, elimde iki silah.
Daha sonra vasiyet olarak oğlu Orhan Gazi'ye bırakmış olan e, ve Orhan Gazi de bin üç yüz yirmi altı yılında burayı e, kuşatıp babasının isteği Orhan Gazi'nin isteğini vasiyetini yerine getirip şehri e, alıyor.
Aa, Louvre Müzesi bakın. Louvre Müzesi'ne gittiniz mi? Önünden geçtik. Bir kuyruk bir kuyruk.
İkisi de yukarıda Tophane'ye defnedilmiş arkadaşlar. Tophane aynı zamanda Saat Kulesi olarak bilinen Yangın Kulesi'nde olduğu bir e,
Evet kızlar, e, şimdi tekrardan uyandım. Okul paraya kıymış ve güzel bir yere götürdüklerini düşünüyorum. Şöyle. Yani bir şüphelendirdi. Eşek eti de olabilir. Bir şey diyemiyorum. Şimdi içeri gireceğim ve içeriği göstereceğim.
Ne oluyor lan burada? Arkadaşlar o kadar yol geldik şimdi.
Arkadaşlar şimdi bir şey anlatacağım. Ee, bu Bursa'nın şey varmış.
Hay bildiğim dalga geçiyorlar.
Gittik onu tattık, tamam mı? Ben tattım, dedim ki Erva tadı çok güzel kanka git dene. Dedi ki ben senin dediğin şeye inanmam kanka, tadı bok gibidir falan filan dedi. Ve denedi, bak şu kadar ısırdı, ısırdı. Ve sonra bakın aldı. Aldı. Kimin sayesinde? Benim sayemde. Ben çok yakın zamanda influencer olacağım sanırım. Ben de aldım. O da aldı.
Sen önce YouTube videonu yayınla. Push. İzleyeceğiz önce.
Sena eve girince uyuyacağım.
Evet şimdi İskender yiyoruz.
Normal ekmek de istiyor.
Bu halde mi Tuana?
Okumayalım.
Amin.
Bu yemekte okunmuyor canım.
Yeme artık, Erva'nınkisi gelmedi, yeme.
Erva, Erva'ya yemek. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun? Aynaya geri zekalı aynadan oraya görüyor. Adam getirecek zaten.
Ben bu gerizekalılarla nasıl aynı ortamdayım bilmiyorum ama.
Bekle ne yapıyorsun ya? Ya sana ne?
Neyse.
Ben burada çok çok güzel Pinterest fotoğrafı çıkarttım.
Bunu meyine at ama İskender'le.
Kanka Pinterest resmi.
Bir bismillah Sıcak hava yerine soğuk hava aç da bir kendimize gerek.
Arkadaşlar ben Selen. Büyük ihtimalle bu benim son videom.
Ha aynen.
Aslında iki tane videom var da.
Götüm donuyor burada.
Neyse.
Sıcak açsana psikolojimiz bozuldu.
Büyük ihtimalle zehirlen, zehirlendik, zehirleneceğiz veya.
Sıcakta daha kötü olur.
Haberiniz olsun. Eğer haber alamazsanız şu an hastanede serum yiyormuş olabiliriz Ece ile.
Evet.
Bir de Erva da var çünkü Erva ile biz bayağı bir yedik.
Bugün o kadar şeyime
Öylele haberiniz olsun. Elveda. Bugün bana bir tane P R paketi geldi. Onu şimdi size göstereceğim. Meyveli kek. İçini açıyorsun. Ee, meyve suları, meyveli kekler.
Zaten
Bana naneli sakız versene kanka.
Bunu e, buradaki tanıştığımız rehber verdi. Bu da otistik.
Ya otobüs sallanıyor sen.
Buraya çekemem.
Deprem oluyor.
Neyse. E, arkadaşlar biz Koca Sinan etrafa bunu atacağız. Serviste bir tane gerizekalı kız var. Kıza diyoruz ki Selim aç. Kız gidip kumralım açıyor.
Hani amaç ne?
Spotify Premium'u da yok. İkide bir Amazon reklamı dinlemek zorunda kalıyoruz.
Alacağız.
Ağlayacağım. Ağlıyoruz Ece ile beraber. Ama olmuyor yani, tutmuyor.
Elim havada kaldı orospu.
Sarmadı.
Neyse.
Ne yapıyorsun ama?
Dertli dertli şarkılar dinlemek istiyoruz. Gelmiş şey yapıyor. Salla açıyor. Manifest açıyor. Ne alaka abi, ne alaka?
Tam odaklanacağım alacağım.
Oğlum.
Niye bozuyorsun kardeşim?
Şöyle kişileri okula almayın abi. <laughs> Ya. İkra'yı özledim. <laughs> Bile ya. Bir bu kız. İkram. İkram sen neredesin İkram? Özledim seni. Arkadaşlar son on dakikamız kaldı. Bu gezi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnanmıyorum.
Hiçbir şey düşünmek istemiyorum.
Para basmayız oğlum.
Kusmuklarla dolu bir gün.
Güzel nereden?
Tuana bu gezi hakkında ne düşünüyorsun? Ece bu gezi hakkında ne düşünüyorsun?
Afro Erva.
Bok gibi.
Aslı gelsin onu yapalım.
Nur bu gezi hakkında ne düşünüyorsun?
Oğlum ya çok güzeldi, çok eğlenceliydi.
Çok mükemmel bir geziydi.
Mide bulantılarıyla geçti.
Çok mükemmel bir geziydi. Tekrar.
Erva bu gezi
Bir ver be.
Ya bir
Bu gezi benim auramı düşürüyor.
Hayır. Çok auralı bir geziydi.
Öyle
Ben gezimin eşor ben
Yan tut, yan tut, yan tut, yan tut.
ben eşorman düşür e, eşorman giydim. Auralarını düşürdüm ama çok mükemmel bir geziydi.
Evet.
Onun dışında Selena vlog çektiği için Selena yeter demek istiyorum.
Ben bugün yarı auralıydım çünkü sabah pantolon, şimdi eşofmanlıyım. Şimdi çirkefleşeceğim ama sabah auralıydım. Bu kadar da.
Zehra da Zehra da altına
Erva bu gezi hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi Ceylin. Sana mı sordum?
Ben düşünemiyorum.
Evet. Oha Nur altına işemiş.
Ya oğlum ben bunu ya YouTube'da paylaşacağım amına koyayım ya.
Oha!
Neyse Erva sen cevap ver kapatacağım.
Ne?
Sen cevap ver kapatacağım. Bu gezi hakkında ne düşünüyorsun?
Bu gezi hakkında Aslı denen otistik kırk yedi kromozomlu arkadaşımız olmasaydı çok daha güzel olabilirdi.
Bence de.
Ha bir de Ece'yi Ve bir daha İskender yemek istemiyorum.
Yok yok. Ben Aslı ile İskender'i İskender'i görmeden önce hayatım çok güzeldi. Onları gördükten sonra bok gibi oldu. Sen ne düşünüyorsun?
Çok güzeldi.
Çünkü ben vlog çektim ondan dolayı.
Evet.
Öpüyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Favori abimle, tur rehberimle son kez görüşüyoruz.
Herkese selamlar. Çıkın çıkın turlara gelin, gezin tozun.
Abi.
Ülkemiz güzel.
Abi hakkını helal et.
Karış karış. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Sevdin mi beni?
Evet çok sevdim. <laughs> Kalpak olsun.
<laughs> Görüşürüz.